Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle edit yapacağım. Derin, mutlu musun?
Duyama.
Hiçbir şey cevap vermiyor. Neyse başlayalım. Derin, gol yap.
Gol.
Bak şimdi. Evet, bu yüzde yüz bilerek. Evet, zaten de bilerek. Şimdi Ronaldo nasıl seviniyor?
Su.
Sü. Uy. Bak. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Bak Derin. Üç. At. Gol yap.
Gol.
Gol. İlerliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Al Derin. Şut çek. Derinin en sevdiği futbolcu ne? Ronaldo. Sü. Sü yap Derin.
Two.
Sü. Al. At Derin. Tün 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 tün. Kapatıyoruz. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İsteyen linçleyebilir ya da editleyebilir. Bay bay. Patlıyorum.